Önce söyledim. Devamlı bu sevişme, öpüşme sahnelerine odaklandı. Ama senin de orada zannediyorum bir hatan oldu. Böyle yastık koyuyoruz söylemi birdenbire gündemi değiştirdi galiba.
Yok, o da anlatıldığı gibi olmadı. Yani kendimi ifade edebilmek konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşıyorum. Onu şöyle bir şey için söyledim. Sanki hep erkek oyuncular kadın oyuncuları bu tür sahnelerde taciz ediyormuş yönlendirmesiyle gelen bir takım soruların üstüne. Bunun Aşk-ı Memnu'yla da asla alakası yok. Güz Sancısı'ndaki sahne zaten yatakta geçen bir sahne. Hani bir yerlerden yastık bulunup getirilmişliği de yok. Ve sanki hani erkekler erkek oyuncu kadın oyuncuyu böyle taciz edermiş gibi bir yönlendirme olunca ben de hiç öyle bir şey değil dedim. O iki tarafında çok kırılgan olduğu bir an. Ve biz Güz Sancısı'ndaki sahneyi çekerken ben rahat edeyim diye Murat, yani partnerim için söylediğim bir şeydi bu, Murat için. Benim close-up'larım çekilirken hani ben daha da rahat edeyim diye, zaten şurada duran yastık işte şöyleydi. Hani daha da rahat edeyim diye hani Murat böyle bir şey de yaptı. Hani bunu ben son derece naif bir hikaye olarak anlattım ama o röportaj, yani 6 ayda bir röportaj yapıyorum ve 6 aydır yastık yorgan bunu konuşuyoruz. Ama bu o röportajın sunuluş biçimiyle de alakalıydı. Ve ne yazık ki bunları ben değiştiremiyorum ve sonra işte birden ben bir yastık mevzusunun içinde buldum kendimi.
Tamam.
Ama o anı yaşamayan bunca insanın bu kadar yorum yapması da bana açıkçası çok tedirgin, beni çok tedirgin ediyor. Ben orada olmadığım bir şey üzerinden insanları suçlamak ve yargılamak hakkını asla kendimde görmem. Bu insanlar bu hakkı kendine nasıl buluyor bilmiyorum. Bu da galiba ülkemizin en önemli sorunlarından.